Mekanlar. Hastane, hastane. Okul, okul. Karakol, karakol. Üniversite, üniversite. Çocuk parkı, çocuk parkı. A V M, alışveriş merkezi. A V M, alışveriş merkezi. Eğer kadın saç salonuna gidersek kuaför deriz. Eğer erkek salonuna gidersek berber deriz. Kuaför, berber. Otel, otel. Kütüphane, kütüphane. Sahil, sahil. Havalimanı, havalimanı. Cami, cami. Kilise, kilise. Spor salonu, spor salonu. Pastane, pastane.
Aç, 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 aç.
Eczane, eczane. Kafe, kafe. Lokanta, lokanta. Manav, manav. Müze, müze. Market, market. Fırın, fırın. Otogar, otogar. Liman, liman. Hayvanat bahçesi, hayvanat bahçesi. İstasyon, istasyon. Stadyum, stadyum. Tiyatro, tiyatro. Havuz, havuz. Mağaza, mağaza. Çiçekçi, çiçekçi. Oyuncakçı, oyuncakçı.
Luna Park, Luna Park. Sirk, sirk. Benzin istasyonu, benzin istasyonu. İtfaiye, itfaiye. Otopark, otopark. Ev, ev. Mahkeme, mahkeme. Basketbol sahası, basketbol sahası. Thank you for watching.
Thank, you See you next time.
See you next time. Thank you for watching. See you next time.
See you next time.
Thank you for watching. See you next time.
See you next time.
Thank you for watching.